Arkadaşlarım ben Servan Hoca. Anayasa dersinde yargı ünitesinde konu anlatım videolarımızdan sonuncusunu beşinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Gerçekten kazandıran sunumlardayız. Ve, ve ne anlatacağız bu videomuzda? Türkiye'deki arkadaşlarım adli mahkeme türleri. Hani şu sulh hukuk, asliye hukuk, sulh ceza, asliye ceza, ağır ceza var ya. Bunlar ne iş yapar, kaç hakimlidirler, hangi grubun içinde yer alırlar, bunları konuşacağız. Türkiye'deki idari hakim ve savcıları ya da mahkemeleri konuşacağız. Bir de arkadaşlarım hemen hatırlatmamızı yapıyoruz. Lütfen yeni videolarımızı almak için tüm kardeşlerimiz ekrandaki zil işaretini açmayı unutmasın. Bildirimleri almak için zili açmamız gerekiyor. Ve değerli arkadaşlarım, daha önce bitirdiğimiz yasama, yürütme ünitelerimizi oynatma listelerimizden dört dörtlük sunumlar halinde izleyebilirsiniz. Hakeza temel hukuk ünitemiz ve yine temel haklar ünitemize de bakmanızı öneriyorum. Hadi o zaman YouTube Servan Hoca'dayız ve başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk tablomuz, ilk kağıdımız ne diyor? Adli yargı mahkemeleri nelermiş? Hemen şunu hatırlayalım hemen. Adli yargının en üstü, en yükseği ya da temyiz diyorlar. Bakın yazarak gösteriyorum. Temyiz, temyiz demek yüksek mahkemesi demek. O zaman sınavda K P S S'de defalarca çıkan soruyu hemen hatırlayalım. Aşağıdakilerden hangisi adli yargının temyiz mahkemesidir? Ne işaretliyoruz? Yargıtay. Eğer soru şöyle olsaydı, hangisi idari mahkemenin temyizidir, idarinin temyizidir deseydi, o zaman da arkadaşlarım Danıştay'ı işaretleyeceklerdi. Birazdan ikinci kağıdımıza geliyor. Adli yargının temyizidir, en yüksek mahkemesidir. Hatırlatarak gidiyoruz arkadaşlar. Yargıtay Osmanlı'dan beri vardır. Osmanlı'dan beri vardır. Divan-ı Ahkam Adliye. Ve Yargıtay günümüzde yüksek mahkemedir. Kararları kesindir. Yargı yolu kapalıdır. Kararları resmi gazetede yayımlanır ve Yargıtay'ın üyelerini üyelerini H S K seçer. Ama ama Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Başsavcı Vekilini kim seçiyordu arkadaşlar? dört yıllığına Cumhurbaşkanı seçiyordu. Süper. Şimdi yeni bir mahkeme açıldı arkadaşlar Türkiye'de birkaç yıl önce. İstinaf Mahkemesi açıldı arkadaşlar. Birazdan daha geniş konuşuruz. Yargıtay'ın İstinaf Mahkemesi, bak soruda şöyle çıkar. Neden, nasıl çıkar hocam? Der ki yüksek mahkeme olan Yargıtay'ın yükünü hafifletmek için Türkiye'de yeni kurulan mahkeme türü hangisidir derse İstinaf Mahkemesi. Yalnız bu her şehirde yok. Her şehirde yok. Belli yerlerde var. Türkçe karşılığına baktığımız zaman istinaf demek bölge adliye mahkemesi demek. Bak bölge idare değil hocam. Bölge idare ayrı bir şey. Bu bölge adliye mahkemesidir.
Ve Yargıtay'ın yükünü hafifletmek için gelmiştir. Yayınlarımızda, sorularımızda bölge adliye diye de geçebilir, istinaf diye de geçebilir. Yalnız istinafın adlide olduğuna dikkat, tamam mı? Bu ikisi yüksek mahkemeydi arkadaşlar, onu da söyleyelim. Yargıtay üst derece mahkemedir, istinaf üst derecedir. En yüksek Yargıtay'dır. Ama şimdi bu ekrandakiler alt derece mahkemelerimiz oluyor. Hukuk mahkemelerimize baktığımız zaman sulh hukuk, asliye hukuk, aile mahkemesi, iş mahkemesi ve tüketici mahkememiz var. Şimdi bizim bilmemiz gereken zaten ilk üç arkadaşlar. Sulh hukuk mahkemesi. Bakın burada sulh ceza yazıyor. Bak sulh, altını çiziyorum. Sulh hukuk. Bakın sulh ceza. Asliye hukuk, asliye ceza. Tamam mı arkadaşlar? Gayet kolay bir ayrımı var. Sulh hukuk mahkemesi ne iş yapar? Vasi atar, kayyum atar, gaipliğe karar verir, kazayı rüşte karar verir. Tamam mı? Bir daha söyleyelim mi? Temel hukuk ünitemizde biz bunların hepsini anlattık arkadaşlar. on numara sorular da çözdük. Bakmanızı öneriyorum. Vasi neydi hatırlıyor? Hatırlayalım isterseniz bir cümleyle. Velisi olmayan küçüklere, velisi olmayan küçüklere veya kısıtlanmış ergin kişilere sulh hukuk mahkemesine atadığı kişiye vasi, bir işi yönetmek, bir malı yönetmek için sulh hukuk mahkemesine atadığı kişiye kayyum, uzun süre haber alamamada gayiplik için beş yıl, ölüm ihtimalinde gayiplik için bir yıl beklerdik ve kararı kim veriyordu? <clears throat> Çok pardon, kararı kim veriyordu? Sulh hukuk mahkemesi. Kazayı rüşt neydi arkadaşlar? on beş yaşında dolduran bir delikanlının mahkeme kararıyla reşit olmasıdır. Tekrar ediyorum. Zaten sınavda çıksa özellikle bu çıkar hocam. Dikkat et. Vasi, kayyum atama, gayipliğe karar vermek, kazayı rüşt, sulh hukuk. Tamam. Asliye hukukla aile mahkemesi aslında aynı işleri yapıyorlar. Neden biliyor musun? Eğer bulunduğunuz yerde aile mahkemesi yoksa veya aile mahkemesi çok yoğunsa o zaman bunun belli temel işlerini kim yapıyor? Asliye hukuk. Bakalım. Normalde evlenme, boşanma, velayet ve evlat edinmeye kim bakar? Aile mahkemesi. Evlenme, boşanma, velayet, evlat edinme kimdir? Aile. Ama bakın evlenme, boşanma, velayet, hakeza evlat edinme. Yine kim bakıyor? Yine kim bakıyor arkadaşlar? Asliye hukuk. Aynı işleri saydık. Neden? Aile mahkemesi yoksa, yoğunsa bu işleri asliye hukukta yapıyor. Bu arada lisans K P S S anayasa sorumuz. Kamulaştırmanın bedeline itiraz. Şimdi bunu bir hatırlayalım mı? Ben şu boşluğu kullanmak istiyorum. Arkadaşlar kamulaştırma var ya, kamulaştırma istimlak etmek de denir. Kamulaştırmanın şimdi iptaline ayrı bir mahkeme bakıyor. Bedeline itirazı ayrı bir mahkeme bakıyor, tamam mı? Kamulaştırmanın iptaline idare mahkemesi bakar. İdari alandaki bir mahkemedir.
Bedeline ise Asliye Hukuk Mahkemesi bakar. Şu an bakın harika sınavlık sorularınız inşallah. O zaman biz asliye hukuk konuşuyoruz. Evlenme, boşanma, velayet, evlat edinme, hakeza bir de kamulaştırmanın bedeline itiraz. Aile mahkemesi evlenme, boşanma, velayet ve, ve evlat edinmeye de ana, ana mahkeme kimdir? Aile mahkemesi bakıyor. İş mahkemesi zaten başlığından belli arkadaşlarım. Tüketici mahkemesi de yine başlığından kendisini ele veriyor. Tekrar edelim. Sulh hukuk, asliye hukuk, aile, iş, tüketici neredeymiş? Hukuk grubunda. Hukuk grubunun başlığı, üst başlığı nerede? Adli yargı. Süper. Ceza mahkemelerine baktığımız zaman ilkinin adı mahkeme değil. iki bin on dört yılında mahkeme kelimesini kaldırıp yerine hakimliği getirdiler. Sulh ceza, bakın kapatarak söylüyorum. Sulh ceza mahkemesiydi. Şimdi ne oldu? Sulh ceza hakimliği oldu. Tamam. Ve arkadaşlar ne yapar? Böyle basit işlere bakıyor ceza konusunda. Arama, yakalama, tutuklama gibi faaliyetlere bakıyor. Tek hakimlidir ve adı hakimlik. Bak hakimlik. O zaman burada ne yoktur? Savcı yoktur. Denemede çıkar. Denemede çıkar. Bunu yanınıza not alın. Tamam mı? Asliye Ceza Mahkemesi. E bunun bir tık yukarısı oluyor. Bir tık yukarısı. Asliye ceza on yıldan az olan cezalara bakar. Tek hakimlidir. Ağır Ceza Mahkemesi iki bin dörtte hani şu D G M vardı ya, Devlet Güvenlik Mahkemeleri kaldırılınca önce özel yetkili ağır ceza, bir de ağır ceza geldi. Özel yetkili ağır cezayı da kaldırdılar. Sadece ağır ceza kaldı, tamam mı? Tekrar ediyorum. Ağır ceza mahkemeleri iki bin dörtte, sulh ceza hakimliği iki bin on dörtte geldi. Ağır ceza üç hakimdir çünkü ağır konulara bakıyor, yani isminden belli. on yıldan fazla cezalara bakar. İvedilikle tekrar edip ikinci kağıdıma geçiyorum. Ceza mahkemeleri, sulh ceza hakimliği, asliye ceza on yıldan az, ağır ceza on yıldan fazla ve üç hakimli. Sulh ceza hakimliğinde ne yoktur? Savcı yoktur. Sanırım olay oturdu değil mi? Süper. Burası kısa arkadaşlarım. İdari yargı mahkemeleri. Hemen idari görürseniz bakın D, D, idari D ve tepesinde kim var? Danıştay var. Tamam. Sınav sorularınız en az üç kere çıktı ona göre. İdari yargının en yüksek mahkemesi temyiz noktası aşağıdakilerden hangisidir? Danıştay. Danıştay'ın bir altında kim var? Bölge idare. Demin kim vardı? Demin kim vardı? Yazarak gösterelim. Adli de istinaftı. Neyin altındaydı? Yargıtay'ın. Bölge Adliye Mahkemesi'ydi. Bu ise bölge idare mahkemesi. Tamam. Aklında tut değerli hocam. Danıştay'a yardımcı olan Bölge İdare Mahkemesi'dir. iki bin on beşte faaliyete girmiş. Bak bu da yeni geldi. Her ilde, her şehirde yok değerli hocam. Tamam.
O zaman sınavda çıksa iki bin on beş yılında gelen Danıştay'ın yükünü hafifletmek için kurulan mahkeme türü hangisidir? Bölge İdare Mahkemesi. Süper. Ve hemen arkadaşlar şu ikisi üst mahkemedir. Şu ikisi alt mahkemedir. Yine deneme sorularınız, tamam mı? Bak bu ikisi altmış, bu ikisi ise Danıştay ve Bölge İdare'de üsttür. Süper. İdare Mahkemesi alt derece mahkemesidir. Kararlarına itiraz süresi otuz gün veya altmış gündür. Duruma göre değişiyor. Tek hakimli karar, işte bakın bak bak burada duracağım, duracağım. Burası manyak önemli. Kaliteli denemelerde çıkıyor. Tek hakimli kararlarına itiraz. Bu mahkemedesiniz. Öyle hayal edin, Allah korusun ama. Bu mahkemedesiniz. Tek hakimli bir karar verdiler sizin hakkınızda. İtirazınızı bölge idare yapıyorsunuz. Bak tek hakimli ise tak şuraya. Tamam. Yine bu mahkemedesiniz. Kararı kurul hakimi verdi. üç hakim verdi. O zaman da itirazınızı Danıştay'a yapıyorsunuz. Anladınız mı değerli hocam? İdare Mahkemesi'nin ve Vergi Mahkemesi'nin tek hakimlik kararlarına itiraz bölge idareye, idare ve verginin kurul hakimlik kararlarına itiraz Danıştay'a yapılır. Süper. Vergi Mahkemesi <clears throat> alt derece mahkemedir o da. Hangisi gibi? İdare gibi. İtiraz süresi otuz gündür. Tek hakimlik kararlarına itiraz bölge idareye, kurul hakimlik kararlarına itiraz Danıştay'a yapılır. Tekrar edelim. Sınavda şu çıkıyor. Aşağıdakilerden hangisi idari alandaki mahkemelerimizden biri değildir? A. Danıştay, B. Bölge İdare, C. İdare Mahkemesi, D. Vergi Mahkemesi, E. Sulh Hukuk Mahkemesi. Hangisi değildir? Sulh Hukuk. O neredeydi? Adlideydi. Süper arkadaşlarım. Harika. El soru, el cevap bölümüne geçtik arkadaşlar. YouTube'da Servan Hoca'dayız. Devam. Anayasa Mahkemesi toplam kaç kişidir? on beş. Anayasa Mahkemesi, Mahkemesi üyelerini kimler seçer? T B M M ve Cumhurbaşkanı. üç meclis, on iki Cumhurbaşkanı. Anayasa Mahkemesi üyelerinin görev süresi kaç yıldır? on iki yıldır. Kaç defa seçilebilirler? bir. Anayasa Mahkemesi'nin savcısı var mıdır? Yoktur. Peki Yüce Divan olarak yargılama yaptığında savcılık görevini kim yürütür? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekili yürütür. Şu an K P S S soruları önünüze dökülüyor. Anayasa Mahkemesi'nin başkanı kimdir arkadaşlar? Zühtü Aslan. Anayasa Mahkemesi'nin başkanı nasıl seçilir? Kendi içinden gizli oyla dört yıllığına seçilir. Süper. Raportörlerin görev süresi ne kadar? beş yıl. Aslında biz şu soruda şöyle bir şey yakalamaya çalıştık. Raportörsünüz. A Y M'ye üye olmak istiyorsunuz. Raportörün üye olabilmesi için beş yıl hizmet şartı gerekiyor. Diğerlerinde yirmi yıl şart vardı, avukatlar vesairede.
Kimler Yüce Divan'da yargılanır? Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, bakanlar, bakanlar, T B M M, T B M M Başkanı, başkan vekili değil, aman aman başkanı değerli arkadaşlarım. Anayasa Mahkemesi'nin kendi içindeki herkes, Yargıtay'ın içindeki herkes, Danıştay'ın içindeki herkes, herkes, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekili değerli arkadaşlarım. H S K'nın içindeki herkes müsteşar dahil, Sayıştay'ın içindeki herkes, Genelkurmay Başkanı, Hava, Kara ve Deniz Kuvvetleri Komutanları. Süper. Kim gitmezi hatırlayalım mı? Kim Yüce Divan'a gitmiyordu? Milletvekili gitmez. MİT Başkanı gitmez. Meclis Başkan Vekilleri gitmez. Uyuşmazlık Mahkemesi gitmez. Not al hocam, not al, süper. Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu kaç kişiyle toplanır? En az on kişi artı başkan veya başkan vekili. Bölümleri kaç kişiyle toplanır? dört kişi artı başkan vekili. Bireysel başvuruda süre kaç gündür? otuz gündür ve bireysel başvurulara, hani hatırlayın arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi bir genel kurul ve iki bölümden oluşuyordu. <clears throat> Bireysel başvurulara kim bakıyor? Bölümler bakıyor. Süper. Partilerin mali denetimini kim yapar? Anayasa Mahkemesi yapar. Yaparken kimden yardım alır? Sayıştay'dan yardım alır. Süper. Evet, el soru el cevap devam ediyor değerli arkadaşlarım. H S K kaç kişidir? on üç kişidir. H S K üyelerini kim seçer değerli arkadaşlar? dört taneyi Cumhurbaşkanı, yedi taneyi Meclis, artı Adalet Bakanı, artı Adalet Bakanı müsteşarı. Süper. H S K üyelerinin görev süresi kaç yıldır? dört yıldır ve bir kez daha seçilebilirler. H S K'nın hangi kararına yargı yolu açıktır? Arkadaşlar meslekten men açık, diğerlerine yargı yolu kapalı. H S K Başkanı kimdir? Kimdir değerli arkadaşlarım? Adalet Bakanı'dır. Hakim ve savcılar idari yönden nereye bağlıdır? Adalet Bakanı'na. Hakim ve savcılar görev yönünden nereye bağlıdır? H S K'ye. Bak, görevden H S K'ye, idariden Adalet Bakanı'na. Bunlar banko sınav sorularınız. İdari yargının temyizi hangi mahkememizdi? İdari diyorsa Danıştay. Danıştay'ın üyelerini kimler seçer? bir bölü dördünü Cumhurbaşkanı, üç bölü dördünü H S K seçer. Toplam on iki tane de dairesi vardı.
Danıştay üyelerinin görev süresi kaç yıldır hocam? on iki yıldır ve sadece bir defa seçilebilirsiniz. Kamu imtiyaz sözleşmelerine Danıştay kaç ay içinde görüş bildirir? Sınavlık sorunuz. iki ay içinde. Kamu imtiyaz sözleşmelerine Danıştay iki ay içinde görüş bildirir. Arkadaşlar Danıştay ve Sayıştay çakışırsa ne olur? Mali konularda Danıştay ve Sayıştay çakışırsa üstün olan kimdir? Danıştay'dır değerli hocam. Süper. El soru el cevap. Durmak yok. Yargıtay üyelerini kim seçer? H S K seçer. Ama Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı vekilini Cumhurbaşkanı seçer. Kaç yıllığına? dört. Onu hatırlayalım mı? Başsavcısı vekiline aday için, adaylık için Yargıtay beş beş aday öneriyor. Bu adaylar Cumhurbaşkanı'na geliyor. Cumhurbaşkanı da bunları dört yılına birini Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı, birini de vekil olarak dört yılına Cumhurbaşkanı seçiyor. Beşer aday içinden süper. İstinaf Mahkemesi, Bölge Adliye Mahkemesi nedir? Yargıtay'ın yükünü hafifletmek için kurulan bir üst mahkemedir ama yüksek mahkeme değil. Yargıtay'ın yeni başkanı kimdir değerli arkadaşlar? Mehmet Akarca'dır. Kimdi bu? Cumhuriyet, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısıydı. Yargıtay'ın yeni başkanı oldu ama daha Yargıtay'ın yeni Cumhur, Cumhuriyet Başsavcısı daha seçilemedi. Makam boş. Makamdaki başkan olunca. Uyuşmazlık Mahkemesi kaç kişidir? Başkan artı altı asil üye artı altı yedek üye değerli hocam, not al. Görev süreleri kaç yıldır? dört yıl ve tekrar tekrar seçilebilirler. Uyuşmazlık Başkanı'nı, Mahkemesi Başkanı'nı kim seçer? Mahkemenin başkanı dışarıdan geliyordu. Kim gönderiyordu başkanlığı? Anayasa Mahkemesi gönderiyordu arkadaşlar. Hicabi Dursun. Bak hocam bak. Hicabi Dursun nerenin başkanı? Uyuşmazlık Mahkemesi'nin. Hicabi Dursun bu mahkemenin başkanlığı nereden gönderildi? Anayasa Mahkemesi'nden. Süper. Anayasa Mahkemesi Yargıtay, Danıştay başkanını içinden seçer ama uyuşmazlığın dışarıdan gelir. Peki Uyuşmazlık Mahkemesi'nin üyelerini kimler seçer? Çekiyorum şuraya. altı asil altı yedekti ya. Danıştay'dan üç asil üç yedek. Yargıtay'dan üç asil üç yedek. E bir de başkan. Sayıştay'ın başkan ve üyelerini kim seçer? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Sayıştay kimin adına denetim yapar? T B M M adına denetim yapar. Şu an var ya hocam, K P S S soruları ayaklarınızın altına döküldü.
Sayıştay genel uygunluğunu kaç günde verir? Arkadaşlar Sayıştay bütçe kanununa genel uygunluğunu kaç gün içinde veriyordu? yetmiş beş gün. Sayıştay nereleri denetleyemez? Köyleri denetleyemez. T B M M'nin hesaplarını denetleyemez değerli arkadaşlarım. Ve kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarını ve siyasi partilerin mali denetimini Sayıştay yapamaz. Anayasa Mahkemesi yapıyordu ve kimden yardım alıyordu arkadaşlar? Sayıştay'dan sadece yardım alıyordu. Harika oldu. Kıymetli arkadaşlarım, kanalımızı izleyen tüm değerli arkadaşlarım, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir kanalız, iddialı bir kanalız değerli arkadaşlar. Bize sahip çıkın. Bildirimlerimizi açın, şu zil işaretini açın ki videolarımızı attığımız saniyeden itibaren size haber gelsin. Yorum yazarsanız memnun oluruz. Ve, ve, ve değerli arkadaşlarım, lütfen ama lütfen bize şu K P S S'ye hazırlanan kıymetli arkadaşlarımıza, değerli arkadaşlarımıza kanalımızı, linkini, bir ekran görüntüsünü paylaşırsanız çok çok mutlu oluruz. Çekimlerimiz iki bin yirmi en güncel, en taze bilgiler kazandıran sunumlarlasınız arkadaşlar. Neredesiniz? YouTube'da Servan Hoca'dasınız. Yargı ünitemizin soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Allah'a emanet.